yedi on üç Mayıs Trafik Haftası etkinlikleri çerçevesinde Trafik Kazalarını Önleme Derneği Şehit Tuncel İlkokulu öğrencileri ile birlikte Evde Güvendeyiz, Yolda da Güvende Olmak İsteriz temalı bisikletli kortej düzenledi.
Trafik Kazalarını Önleme Derneği iki bin yirmi iki yılı Trafik Haftası etkinliklerini Lefkoşa'daki kortejle başlattı. Şehit Tunceli İlkokulu öğrencilerinin katıldığı kortej okul bahçesinden başladı, Cumhuriyet Meclisi önünde sona erdi.
Trafik Kazalarını Önleme Derneği Başkanı Mehmet Avcı, Cumhuriyet Meclisi önünde açıklamalar yaptı.
Sizlerin yollardaki güvenliğinin artırılması, arabada giderken de yaya olarak yürürken de canınıza zarar gelmesin diye bugünü size ayırdık. Hoş geldiniz evlatlarımız. Sizler sevgili çocuklar, arabaya bindiğinizde önce kendi emniyet kemerinizi bağlayınız, sonra da anne babanızın bağlamasını isteyiniz. Anne babanız arabayı süratli sür-, sürerse kendilerini sevdiğinizi yavaşlamalarını isteyiniz. Anne babanız gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin de hükümetlerinin de asli görevi ülke insanlarının, yani siz çocuklarımızın can ve mal güvenliğini korumaktır. Ancak trafikte, yollarda bu görevin yıllardan beri de ihmal edildiği görülmektedir.
Trafik Kazalarını Önleme Derneği Başkanı Mehmet Avcı, aşırı sürat ve alkollü araç kullanarak yollarda kazalara sebebiyet veren sürücülerin olduğuna dikkat çekerek, Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı'nda iki bin on yedi yılından beri bekleyen dört trafik tüzüğünün önce yasallaşmasını istedi.
Şehit Tuncel İlkokulu Müdürü Elçin Altan ise trafik kurallarına dikkat çekti.
Sevgi ve saygının olması lazım. Eğer sevgi varsa, saygı varsa her şeyi halletmişiz demektir. Sevgi ve saygıyla hepimiz davranırsak o zaman çocuğu da görürüz, yayayı da görürüz, bisiklet süreni de görürüz, yolda giden arabayı da görürüz.
Korteje katılan öğrenciler de büyüklerine trafik kurallarını hatırlattı.
Karşıdan karşıya geçerken sağımıza ve solumuza bakmamız gerekir. Ee, Arabayı kullanırken direksiyonu kaybetmemiz ve alkol kullanmamamız lazım.
E, direksiyon başında telefonla uğraşmamamız lazım ya da telefonla konuşmamamız lazım.
Evet.
Trafik ışıklarında kurallara uymamız lazım.
Yaya geçitlerinden geçmemiz gerek.
Yolda oynamamamız lazım.
Kırmızı ışıkta durup yeşil ışıkta geçmemiz gerekir.